Türkiye YEŞİLAY Cemiyeti Hatay Şubesi 1-7 Mart tarihleri arasında YAŞAMAYI SEÇ sloganıyla gerçekleştirdiği YEŞİLAY Haftası kutlama etkinlikleri kapsamında bağımlılıktan uzak, sağlıklı bir yaşama dikkat çekmek amacıyla bisiklet turu düzenledi. Antakya'da Bisikletler Derneği'nin de katılımıyla gerçekleştirilen etkinlik Cumhuriyet alanında başladı. Bisiklet turu Valilik Kavşağı Kültür Merkezi Caddesi, Armutlu, Sümerler Mahallesi, Harbiye Caddesi, Maksim, Gündüz Caddesi güzergahında devam etti. Türkiye YEŞİLAY Cemiyeti Hatay Şube Başkanı Hidayet Şişkin, YEŞİLAY Haftası'nda farkındalığı yaşatmak, gençlerin sağlıklı yaşama daha fazla önem vermelerini sağlamak amacıyla bu etkinliği düzenlediklerini belirtti.
Bugün burada Antakya Bisikletler Derneği ile Türkiye YEŞİLAY Cemiyeti Hatay Şubesi ortaklaşa bir bisiklet turu düzenliyor. Farkındalığı, YEŞİLAY Haftası'na farkındalığı göstermek, gençlerimizin sağlıklı yaşama daha önem vermelerini sağlamak amacıyla ben buradan Antakya Bisikletler Derneği temsilcilerine, üyelerine, şu anda tura katılacak tüm bisikletli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Şişkin, Antakya'da yapılan tura 65 bisikletin katıldığını, bu etkinliğin 16 ilde eş zamanlı olarak gerçekleştiğini kaydetti.
Dernek Başkanı Ethem Bey'e de tüm şubem adına, derneğim adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.